Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E qatarabalinnasi hisabuhum ve hum fi gafletin mu'ridun. İnsanların hesaba çekilecekleri gün yaklaştı. Hal böyleyken onlar gaflet içinde yüz çevirdiler. Ma ya'tihim min zikrim mir rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Rablerinden kendilerine ne zaman yeni bir ihtar gelse onlar bunu hep alaya alarak kalpleri oyuna eğlenceye dalarak dinlemişlerdir. Lahiyeten kulubuhum ve asrun najvallezina zalemu halza illa basarun mislukum afatun asihra wa antum tubsirun. O zalimler şöyle fısıldaştılar: Bu sizin gibi bir beşer olmaktan başka nedir ki siz şimdi gözünüz göre göre büyüye mi kapılıyorsunuz? <laughs> Dedi ki Rabbim yerde ve gökte her sözü bilir. O hakkıyla işiten ve bilendir. Bel qalū amghāsu ahlāmin baniftarāh bel huve shāirun falyatīnā bi āyatin kamā ursilal awwalūn Hayır dediler. Saçma sapan rüyalardır. Bilakis onu kendisi uydurmuştur. Belki de o şairdir. Eğer öyle değilse bize hemen öncekilere gönderilenin benzeri bir ayet getirsin. Ma amanat qablahum min qaryatin ehleknaha afahum yu'minun. Bunlardan önce helak ettiğimiz hiçbir belde iman etmemişti. Şimdi bunlar mı iman edecekler? وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُّحِيمًا aleyhim ehle'z-zikri in kuntum Biz senden önce de kendilerine vahiy verdiğimiz kişilerden başkasını peygamber olarak göndermedik. Eğer bilmiyorsanız bilenlerden sorunuz. Emme ce'alnāhum jasadan lā ya'kulūna't-ta'āma wa mā kānū biz onları yemek yemez birer ceset olarak yaratmadık onlar ebedi de değillerdir sonra onlara sözü yerine getirdik böylece hem onları hem de dilediğimiz kimseleri kurtuluşa erdirdik müsrifleri de helak ettik. لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا <laughs> تَعْقِلُونَ ''Andolsun size, içinde sizin için öğüt bulunan bir kitap indirdik. Hala akıllanmaz mısınız? وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وانشأنا بعدها قوما اخرين Zalim olan nice beldeyi kırıp geçirdik arkasından da nice başka topluluklar vücuda getirdik Felemma ahassu ba'sana idha hum minha yarkubun Azabımızı hissettiklerinde bir de bakarsın ki oralardan kaçıyorlar. La terkudu ve rıci'û ilâ mâ utrif'tum fîhi ve mesâkinikum le'allekum tus'elûn. Kaçmayın. İçinde bulunduğunuz refaha ve yurtlarınıza dönün. Çünkü size sorular sorulacak. Kâlû yâ veylenâ inne. Vay başımıza gelenlere dediler. Gerçekten biz zalim insanlarmışız. فَمَا زَالَتْ تِلْكَ دَعْوَاهُمْ حَتَّى جَعَلْنَاهُمْ Biz kendilerini kuruyup biçilmiş ekine, sönmüş ateşe çevirinceye kadar bu feryatları sürüp gider. Ona holalak onasna. Biz göğü, yeri ve bunlar arasındakileri oyuncular olarak yaratmadık. لو eğer bir eğlence edinmek isteseydik onu kendi tarafımızdan edinirdik ama biz bunu yapanlardan değiliz بَلْ Bilakis biz hakkı batılın tepesine bindiririz de o batılın işini bitirir. Bir de bakarsınız ki batıl yok olup gitmiştir. Yakıştırdığınız sıfatlardan dolayı yazıklar olsun size.

yorulmazlar. <laughs> onlar bıkıp usanmaksızın gece gündüz tesbih ederler. <laughs> Yoksa yerden bir takım tanrılar edindiler de onlar mı diriltecekler? لَوْ eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök kesinlikle bozulup gitmişti. Demek ki Arşın Rabb'i olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir. La <laughs> Allah yaptığından sorumlu tutulamaz. Onlarsa sorguya çekileceklerdir. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون ondan başka bir İşte benimle beraber olanların kitabı ve benden öncekilerin kitabı. Hayır. Onların çoğu hakkı bilmezler. Bu yüzden de yüz çevirirler. O <laughs> min Senden önce hiçbir rasul göndermedik ki ona benden başka ilah yoktur. Şu halde, bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. اتَّخَذَ سُبْحَانَهُ مُكْرَمُونَ Rahman evlat edindi dediler. Haşa! O bundan münezzehtir. Bilakis lütuf ve ihsana mazhar olmuş kullardır. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. ondan önce konuşmazlar onlar sadece onun emriyle hareket ederler ya'lamu ma bayna aydihim ma khalfahum la illa irtada hum Allah onların önlerindekini de arkalarındakini de bilir. Allah rızasına ulaşmış olanlardan başkasına şefaat etmezler. Onlar Allah korkusundan titrerler.''